Evet herkese selam arkadaşlar. Bugün Cars Arabalar serisinin ilk oyununu oynayacağız. İlk çıkan oyununu oynayacağız. Nostalji yapacağız. Oyun bayağı eski. Hani şu an şuraya yapım yılını yazarım. Ee, ben de tam hatırlamıyorum. Oynayalım, nostalji yapalım. Böyle story modundan akalım. Ben daha önce hiç girmedim. Sadece şu an ana menüsündeyim. Oyunu hiç oynamadım. Hadi hızlıca oyunun içine geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, ana menüdeyiz. Ses bayağı fazla. Şimdi şu sesi nasıl yapalım? Bir saniye. Ee, options. Sound options.
Hey, look at this. Ka-chow! Hey, look at this.
Bu daha, daha iyi oldu herhalde. Ama müziklerde bile telif yemeyelim ya. Kapattım müzikleri. İnşallah doğru yapıyorumdur. Tamam, hiçbiri yok. Bu da okey. Rastgele girdim ha buraya. Evet şimdi. Aa, ikinci ko- kontrolcü diyor. Nasıl oynayacağız? Lan ayarlardaymışız. Lan nerede bu? Hah, burada. Story moda bastım. Full size. The full car experience for the... Ee, bütün yaştaki sürücülerle oynayacağız. Bütün araba deneyimleri diyor. Bu da daha kısa, daha kolay araba deneyimi younger, genç sürücülerle diyor. Biz full oynayalım. Aha, Radiator Springs.
I am speed.
Kamerayı nereye alayım? I am speed diyor.
One winner, four losers.
Oyuna bak be.
Let's do this.
Grafikler güzel. <laughs> Hater'ım benim.
Ladies and gentle cars, welcome to the Radiator Springs Grand Prix. And boy, it's gonna be a humdinger of a race, too. Check out them fancy racing outfits. Yep, we got some familiar faces and some new guys, too.
I say, lovely day to rip it up on a small-town track, eh?
And of course, we got my best friend here to Radiator Springs' almost famous race car, Mister Lightning McQueen.
Acaba sinematikleri de videoda izlesek mi onu düşünüyorum şu anda. Aha, Cars geldi.
So let's get this show on the road.
Şimşek McQueen. Lightning McQueen. Aha, yarış mı? Allah yarış. Tuşlar muşlar hiçbir şey bilmiyorum. Birinci beş kupa diyor. Continue.
Lan gitmiyor. Lan nereye gideceğiz? Lan Space'te gidiyor. Şaka mı bu? Space'te gidiyor. Of, hızımıza bak. Arkada bıraktık. Adamlara ses çok fazla. İnşallah benim sesim duyuluyordur. Kamerayı da aşağı alacağım. Hatta alayım. Şöyle iyidir herhalde. Facecam bakayım dedim. Ne oldu lan? Tokatlayan gibiyiz. Fren neyle?
Ooh.
Freni bilmiyoruz yalnız. İlk tur atıyoruz. Acaba seri beğenilir mi ya? Ben abi Cars ya. Lan
Ah!
frenin ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> What's the rush?
Kanka geçti.
Go ahead slow.
Hey biz daha ilk yarış oynamıyoruz. Tuşları bir öğrensen. Ayarlarda yok ki. Faster Lightning. Hadi oğlum.
Don't feel bad. You've been passed by the best.
İçeriden al seriyi tokatla. Atsın Hornet. Geliyorum.
Oh.
Kutuları da devirdi. Geçmem lazım seni. Geçiyorum. Sal beni.
Thanks, folks. I'll be here all week.
Lan sal beni. Frenle bilmiyorum. Allah'a emanet gidiyoruz, bakarız. Yarış bittikten sonra frene. Hemen off track diyor. Yola dön diyor. Yoksa bir şey, arkadaki checkpoint bölgesine atacak herhalde. Ses bayağı fazla ama. Onu halletmek lazım.
Oh, ho, ho, yeah, I am good.
Nice. Nice oğlum. Baba her zaman birinciyiz. Bak on saniye fark atmışız. Çaktırmayın, daha freni bilmiyoruz ama. Continue story baba. Save. Hard disk'e kaydet kanka, nereye kaydedeceksin? Devam ki.
Lightning?
Lightning, are you in there?
Lightning!
Orada mısın diyor.
Downshift.
İçeride misin?
Uh, check her flag.
Lightning! Wake up!
Uyan.
Oh, what, did I, did I win?
I think you were dreaming.
Oh. Yeah, I was dreaming about a race.
Yarıştayken rüya mı görüyordum diyor.
You know, I kind of figured that.
No, it wasn't any ordinary race. It was the Radiator Springs Grand Prix. And you were in it. And Doc, and Mater was the announcer.
You know what that sounds like to me?
What?
Sounds like you're ready for some competition.
Oo.
Oh, you got that right.
Well, today's a great day for it. Doc's looking for you. He wants you to meet him out at Willie's Butte later, and I saw some new cars hanging out at Flo's. Maybe fans of yours looking for a race.
Hmm.
Wow, sounds like I better get busy.
Baba şimdi filonlara mı süreceğiz?
Hey, kid, you ready to go after the Piston Cup?
Pistin kapı hazır mısın diyor.
Showtime.
Gitmeye hazır mısın? Evet, şov zamanı.
Well, you said it. Just as soon as you get some practice.
Biraz e, an, alıştırma yapmak lazım falan filan dedi.
Well, you've been taking it kinda easy around town for a while now, so we gotta get you back into shape before the new season starts. Besides, they just don't let anybody with four wheels race for the Piston Cup, you know.
Yeni sezon başlamadan önce falan. Ha, çok iyi mutlu abi.
First, you've got to place in enough races, games, and competitions to qualify. Then you can go back to the big leagues, all right?
Oo, büyük lig.
So what do you say? You ready to get moving?
Evet.
Ka-chow!
Ne diyorsun?
I'll take that as an okie dokie.
Mac adamımız ya. New events available. Aa böyle. Bak yukarı kalkıyor, iniyor. Options niye yok acı? Neyse ben bulacağım bu tuşu. Geri tuşu D kanka, oyuna bak. Ne alaka ya? Oğlum açık dünya oyun, oyunu kes.
Ow! You almost took my fender off.
Pardon pardon abla. Şu neymiş, bunu merak ettim. Buna da girsek mi ya? Girelim hadi.
Hey, Lizzie, what you got there?
Hey Lizzie. What you got there?
Oh, postcards.
Oo.
Old ones, too.
I've been collecting these for a long time, from all the way down Route sixty-six.
Postkartlar. Hih!
Wow. Oh, look at that one.
Some of these go back sixty years. <gasps> It's a blizzard!
Onları mı yakalayacağız şimdi?
Don't worry, Lizzie, I'll find them. They can't have gone too far.
Endişe etme Lizzie. Bulacağım onları. Diyordu ki yokamadım.
Uh, you look familiar.
Yeni. Kendimize iş aldık da yola. Burada yarış var. Biraz gezelim burayı.
A proposal for you, young sir.
Şunları al- devirince bir şey oluyor muydu? Bu ne lan? Aa, kartpostalları toplayacağız.
You're that guy.
Toplayalım. Aa, yirmide bir. Save. Save. Evet, save. Evet. Kendi otomatik save çıkarıyorum güzel. Bunları alınca ne oluyor onu çözemedim ya.
Hey, how's it going?
Sanki bildiğin yol var. Allah, fena girdik. Baba bizim sesi bir dahakine kısmam lazım galiba ya. Bunun içine nereden gireceğim? Aha, buradan. Kırmızı buldum lan.
You're that guy.
Kontroller çok garip ya. D ile geri gidiyor. Frenle onu çözemedim. D herhalde frenle. Aha, Mater ne yapıyorsun lan?
Hello. <laughs> Oh, my.
Bu bayağı iyiymiş bu oyun. Mater. Dostum. Ne yapıyorsun lan Mater?
Hey, buddy.
Ey abi. Yeni bir event atmadan bu videoyu kısa bitirelim. Eğer video hoşunuza gittiyse devamını direkt çekip patlatırım ben. Ama yorumlarda ve like'da bunu belirtmeniz gerekiyor bana.
Oh, my goodness. Hello. Hi.
Oğlum Mater az önce oradaydı. Nasıl buraya geldi?
Hey, go! Look at 'em go!
Oğlum bayağı iyiymiş bu oyun ya. Ben bu oyuna sardım. Devam da ederim. Onu da söyleyeyim size. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bakın burada postal buldum. Onu nasıl alacağız? Onu da alıp bitirelim. Girdim vallahi girdim.
Oh, my goodness. Hello. Hi.
Lan aşağı düşüyordum. Aşağıdaymış zaten. <laughs> Topladık güzel. Aa, bir tane kupa dedi. yirmide iki. Save. Save dostum, save. Güzel, kendi save aldırıyor bize. O da iyi. O da iyi. Şöyle bir atlayalım bakalım. Böyle yukarı kalkıyor. Böyle baksana yukarı kalkıyor. Süspansiyonlar aktif gibi. Oy oy oy. Buralar nereler öyle? Şurada bir geçelim.
Ciao.
Hızlı bir kasabaya dönüş yaptık şu tarz.
One for the fame.
Metrlerden sen çıkıyorsun be oğlum.
Uh, you look familiar.
Nereye gittik biz ya? Merkez nerede? Uf. Niye yukarı çıkamadık? Hadi Met şey Metin'e. Lightning. Çıkamıyoruz da yolu. Fazla da zorlamayak.
Oh,
<laughs> Uyuma sesi geliyor.
Whoa, what?
Yapıştır. Tamam, kasaba burada. İşte şöyle bir motele gelelim.
Oh, there you are.
Şöyle bir şurada duralım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi seriyi burada bitirelim. Video çok uzamasın. Eğer beğenirseniz devamını çekerim. Vallahi çok keyifliymiş. Cars da benim en sevdiğim hat film olabilir. Ben size o kadar diyeyim. Benim çocukluğumun şeyi, hala da çok seviyorum. Hatta filmlerini sürekli ayda bir kere iki kere izliyorum. Vallahi bağımlısıyım diyebilirim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, eğer seriyi beğendiyseniz, devamını istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin. Bir de like atarak bunu gösterebilirsiniz. Eğer beğenmediyseniz de dislike atın, sıkıntı yok. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kanalı birazcık büyütelim lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.